Arkadaşlar bence şu çok önemli bir videoydu Ali Koç'un bahis konusunda. Bunun hala çok üzerinde durulduğunu zannetmiyorum ben.
Bizim yaptığımız birkaç konuşmadan beri bilgi akıyor bize. Bu pislikten bıkmış çok insan var. Ama dillendirecek insanlar yok. Biz fitili ateşledik. Yanımızda olun. Diğer kulüplere de birkaç kulüp başkanına teşekkür ediyorum. Bana mesaj atmışlar. Sonuna kadar arkanızdayız, arkandayız diye. İnşallah öyle olurlar. Bir tanesini hiç şüphe etmem bile. Çünkü ne dese o tarzda bir insan. Diğer kulüpler başkanlarına da söylüyorum. Alt liglere söylüyorum. Bahis var, kara para işleri var. VAR üzerinden Türk futbolunun sabote edilmesi var. İhbarlar var, her şey var. Harekete geçeceğiz mi, geçmeyeceğiz mi? Çok vaktinizi aldım.
Ya Emrullah, normalde bir kulübün, Fenerbahçe kulübü gibi büyük bir kulübün başkanının bu konuşması bile bir ihbar sayılmaz mı ya? Harekete geç.
Kesinlikle. Ya kesinlikle bir ihbar sayılıyor. Zaten o yüzden söylüyoruz ya, ya arkadaşlar diyoruz hani ya bu futbolu yani ya kurtarın, yani bu bataklıktan kurtarın ya da kapısına kilit vurun. Bitsin. Maalesef hani geldiğimiz noktaya bakıyoruz. Yani bütün herkes kafasını, yöneticiler anlamında söylüyorum, futbol yöneten isimler anlamında söylüyorum. Kafasını deve kuşu gibi kuma gömmüş, sanki hiçbir şey yok. Problem burada başlıyor.
Ya zaten söylüyor, diyor ya harekete geçeceğiz mi geçmeyeceğiz mi? Bu kadar da açık konuşuyor zaten.
Evet. Evet. Ya bir nevi diyor artık harekete geçin diyor. Ama bir karşılık alabiliyor mu? Yapacak tek bir şey var ya. Diyecek ki yargıya hani buna operasyon yapın, ne istiyorsanız yargıyla diyecek biz sizinle el birliği içerisinde bir temiz futbol hareketi başlatıyoruz. Lütfen hani bunu A'dan Z'ye kadar denetleyin. Aynı şekilde masa içeri sokun. Hani bu anlamda kulüpleri denetsinler, başkanları denetlesinler, futbolcuları denetlesinler. Şu an nasıl şeyi denetliyorsalar, fenomenleri denetliyorsalar bunların bütün hepsini denetlesinler. Kim bu işlerden haksız kazanç elde ediyorsa bunların hepsi tek tek hakeminden tutun da, menajerinden tutun da aklınıza gelebilecek her isme kadar bunları incini cincini araştırıp ortaya koysunlar. Bu kadar basit.
Aynen öyle. Bak bir izleyicimiz demiş ki Emrullah Bey istendiğinde Twitter'a bile erişim engeli geliyor. Bunca iddiadan sonra yasa dışı bahis sitelerine yönelik işlem yapıldı mı? Bu siteler kapatıldı mı?
İşte maalesef kapatılmadı. İşte üzüldüğüm benim nokta bu. Yani şu an hani o kadar çok ki, o kadar çok ki hani internette var, Telegram'da var, hani her tarafta var. Yani bırakın ben şeyi bile görüyorum. Hani ben de yakın zamanda sosyal medyaya girmiştim. Hani bakıyorsun Instagram'a, orada bir fiil insanlar reklam yapıyorlar. Hani şeyin reklamını yapıyorlar. Hani yasa dışı sanal bahisin reklamını yapıyorlar. Bu hesaplar ortada. Yani aslında baktığımız zaman hiçbiri böyle hani kendisini gizleyecek bir şekilde reklam yapmıyor. Aleni bir şekilde herkesin gözünün içine sokarak bunu yapıyor. Bunu biz görüyoruz.
Devlet yetkilileri de görüyor. Ya bu gençleri kurtarmak anlamında hani bir işlem yapılması gerekiyor. Çünkü bir çocuğu fişlediğiniz zaman şu an 16 ya da 18 yaşındaki bir çocuğu hesabını kullandırdı diye yasa dışı bahisten küçük bir işlem yapıyorsunuz. O çocuğun önüne bütün bir ömür boyunca hani kayıtlarda o çıkacak. Yani biz bu çocuklarımızı, bu gençlerimizi bu bataklıktan kurtarmak için ama hiçbir önlem almıyoruz. Dedi arkadaşın dediği gibi yani istediğin zaman BTK Twitter engelleyebiliyor, her şeyi engelleyebiliyor. Ya burada yasa dışı bahisin siteleri belli. Bunları niçin ilgilenmiyor? Şu an hani internete birisi Google'a, herkes bildiği için bunu söylüyorum. Hani bet diye yazdığınız zaman onlarca site çıkıyor. Rahat bir şekilde ulaşılabiliyor.
Tabii canım.
Hani bunları engellemek bu kadar zor mu?
Ya, daha da komiği şey var ya, film indirirken filan çıkıyor ya.
Şimdi ya aynen öyle. Bunların bütün hepsi her tarafta var yani. Ama işte üzüldüğümüz nokta şuna geleceğim yine. Çünkü çok ciddi bir paradan bahsediyoruz. Şimdi bu çok ciddi paradan hani kamudaki kişilerde, yani üst düzey kişilerde birileri yararlanmamış olsa bunu anında keserler. Anında müdahale ederler. Çünkü çok büyük bir pazardan bahsediyoruz. Uyuşturucu sektöründen sonrasında böyle yasa dışı bir şekilde en ciddi paradan bahsediyoruz. Kazanılan paradan bahsediyoruz. Ki uyuşturucu işine baktığınız zaman hani bir maliyeti var, bir sistemi var, bir zorluğu var. Burada internet sitesi kuruyorsunuz, yurt dışındaki böyle domainleri alıyorsunuz. Yurt dışındaki domainler üzerinden burada istedikleri şekilde, istenildiği gibi hani alanda bir şekilde kara paralarını kazanabiliyorlar. Yani devletin artık bir an önce bir el atması gerekiyor.
Evet, değişik finansmanlar var. Peki, yani belli ki el atmayacak ya da el atacağına inanıyor musun? Yoksa bu yasa dışı bahis bir yerleri mi finanse ediyor başka başka? Mesela siyaseti mi finanse ediyor?
Şimdi
Bunu da gerçi bilemeyiz yani ima edebiliriz ama.
<clears throat> şimdi tabii ki bunun için hani bildiğimiz hani bir şey değil ama şunu söyleyebiliriz ki yani daha öncesinde hani Veysel Şahin'in çıkması için, cezaevinden çıkması için birçok kişi el birliğiyle bir hareket gerçekleştirdi. Uzun bir dönemdir.
Evet.
Yani cezaevinden çıkması için ki 2023 yılının yanılmıyorsam Mart ayında çıktığını hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya Şubat ya da Mart ama Mart diye hatırlıyorum. Hani cezaevinden çıktığını. Şimdi o dönemde hani birçok kişi, hani bunun içerisinde bürokratlar da vardı. Çıkması için uğraşıyordu. Yani çok geriye gitmeyelim. Daha öncesinden bu ülkede yine aynı şekilde Zindaşti diye bir uyuşturucu kaçakçısı vardı. Bunu çıkartmak için bile bazı siyasiler, hani hatta hayatını kaybetmiş olan siyasiler bu anlamda devreye girmişti.
Duran Kuzu.
Hani bunun için söylüyorum, paranın olduğu, yüksek paranın olduğu her yerde hani mutlaka kamu görevlilerini ya da bir bürokratı ya da bir siyasetçiyi görebiliyoruz. Buradaki pazarın da çok yüksek olması sebebiyle söylüyorum zaten. Buna hani siyasilerin artık bir el atması gerekiyor.
Kıbrıs da var. Yani nasıl el atacak ki? Türkiye'nin derin şeylerine gidiyor, bağlarına, yerlerine gidiyor yani sanki.
Şimdi tabii ki derim, şimdi Gürcistan var, Kıbrıs var, Dubai var. Yine aynı şekilde Avrupa'da oynanan hani bahis var. Çünkü Veysel Şahin'in bağlantılı olduğu yerlere baktığımız zaman Londra merkezli bu işleri çeviriyordu. Daha önceki dosyasına binaen söylüyorum. Yani 2017 yılında yakalandığı dosyaya atıfta bulunarak tabii ki bunu söylüyorum. Ama şimdi bu paranın tamamı burada kalmıyor ki. Şimdi bu para bizim paramız. Bu para buradan çıkıyor. Baktığın çıktığı zaman nereye gidecek? Gürcistan'a gidiyor, Avrupa'ya gidiyor, yani Londra'ya gidiyor. Bu para çıkıyor, Dubai'ye gidiyor. Şimdi biz bu ülkeden para çıkmasını engellemek istemiyor muyuz?
Evet.
Engellememiz gerekiyor. Engelliyor muyuz? İşte engellemiyoruz. O zaman hani yani böyle hani biz bunu engellemeyeceksek neyi engelleyeceğiz? Zaten bu ülkenin hani bir finansman ihtiyacı yok mu? Yani baktığımız zaman yani yurt dışından işte Mehmet Şimşek'le gidiyor, yabancı yatırımcı çekmeye çalışıyor. Yabancı yatırımcı Türkiye'ye gelsin de para getirsin diye doğal olarak hani biz bekliyoruz ki ülkenin ekonomisi kalkınsın sıcak para girdiğinde. Ama bir taraftan da hani paranın dışarı çıktığını görüyoruz.
Ya senin konuğun söylemişti bu Adnan Oktar meselesiyle ilgili. Konuğun adını unuttum. Dedi ki sisteme para girmesi sorun.
Özkan
Efendim?
Mamati.
Aynen. Ha, Özkan Mamati. Sisteme para girmesi sorun değil, çıkması sorun demişti. <chuckles> Biraz onu anlatır mısın?
Doğru.
Aslında bu insanlar zaten barış var ya, barışı var. Nereden buldun barışı?
Vergi barışı.
Vergi barışı var ayrıca da nereden buldun şeyi de var, neticesiyle. Paranın girmesi değil çıkması zor galiba sistemde.
Şimdi şöyle bir şey var. Çıkmaması gerekiyor ama Türkiye'de en kolay çıkan şey Türkiye'de maalesef para. Öyle söyleyelim. Yani bunu üzülerek belirteceğim. Hani nasıl hani şu an böyle göçmen kaçakçıları bizim sınırlarımızdan deli gibi böyle hani kaçak böyle hani insanları sınırımızdan rahat bir şekilde içeri sokuyorlarsa ben bunu tam tersini söyleyeceğim. Nasıl bu yanlış bir şeyse hani Türkiye'yi böyle hani kaçak cennetine çevirdiyse, bakıyorsunuz işte Afganlarından tutun da hani bütün böyle hani Avrupa'ya gitmek isteyen herkesin çok rahatlıkla elini kolunu sallayarak geldiği yer Türkiye oluyor. Şimdi aynı şekilde parası olan kişiler de elini kolunu sallayarak paraları yurt dışına çıkartıyor. İşte burada zaten çok ciddi bir sıkıntı var. Yani çok bunu araştırmaya bile gerek yok. Sadece şunu söyleyebiliriz. Hani bunu var sen de biliyorsun. Son 5 yıl içinde hani Londra'ya bizim Türk iş adamlarının ne kadar para götürdüklerini herhalde birisi açıklamış olsa hani milyar dolarlardan bahsediyoruz.
Bazı iş adamlarının Londra'da sokak satın alacak kadar işte inşaatlar yapıp yine aynı şekilde fabrikalar kuruyorsunuz. Türkiye'de fabrika niye kurmuyorsunuz? Yani, o fabrikayı Türkiye'de kurun. Londra'nın arka sokaklarında ya da biraz Londra'nın dışında hani kuracağınızda. Şimdi o yüzden söylüyorum burada hani Özkan Mamati'nin de dediği zaten o para buradan çıkarsa aslında kötü. Bizim o sıcak parayı ülkemize tutmamız gerekiyor. Ama tutabiliyor muyuz? Tutamıyoruz. Kaçırmak isteyen, çıkartmak isteyen istediği şekilde çıkartabiliyor.